Şuradan başlayınca burun ucundan başlayalım değil mi? Şöyle burnundan başlayalım ya. Şöyle çek. Biraz şunları yatar yani.
Bizim Abdullah Usta
Konuşmamız gerek yok. Böyle şey.
özel olarak şeyden geldi. Egypt'ten.
Beni çekmeyeceğim. Duvarı çekeceğim. Sen ellerimi ben arada görmem bilmiyorum.
Kafasının kir olduğuna bakma. Yani öyle pek yaşlı değil kir olsa bile. Daha 46 kaç yaşındaydı lan? 46 yaşında. Benden 4 yaş küçük.
Evet. Kaç dakika oldu?
1,5.
Yeter ya. Ben istersen.
Hı?
Duvarı tırnakla çekeceğim da bak.